Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda üç terimli tam kareye tamamlamayı işleyeceğiz. Ardından kazanım otuz üçü çözeceğiz. Bakalım neler yapmamız gerekiyor üç terimliye tamamlarken. İlk hamlemiz x karenin katsayısını bir yapmak olacak gençler. Bunu nasıl yapacağız? Paranteze alacağız, böleceğiz. Bundan faydalanacağız. Yani katsayısını bir yapmaya çalışıyoruz. Sonra ilk iki terimin hangi ifadenin parantez karesi alınırsa elde edilebileceği düşünülür. Ardından ise tam kare ifadeden ortaya çıkan diğer terim çıkartılır. Şimdi bunu açıklayalım. Mesela x kare eksi dört x. Birinci adım uygun mu? X karenin katsayısı bir mi? Evet, o zaman bir şey yapmayacağız. Sonrasında gençler şu iki terim hangi açılımda vardır bunu düşüneceğiz. Onun için de şunu yapın. Şimdi bir ifadenin karesini alırken ne yapıyoruz? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Yani burada birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyoruz. E birincisini x kare olarak düşünürsek, bir gibi düşünürsek, o zaman ikiye böldüğümde direkt ikinciyi bulmuş olurum. Bakın çünkü x ile eksi ikiyi çarpınca eksi iki x, iki katı eksi dört x. Yani her zaman şuradaki ifadenin yarısını almış olacağız. Ne zaman ama x karenin katsayısı bir ise. Eksi dördün yarısı ne? Eksi iki. O zaman burası eksi iki olur. E ben eksi iki koydum. Tamam, karesini aldım. Bakın ne gelir? X eksi ikinin karesi bu. E kafama göre dört eklemiş oldum. O zaman bunu dengelemek için ne yapacağım? Çıkartacağım. Yani üçüncü adımda onu söylüyor. Tam kare ifadeden ortaya çıkan diğer terim çıkartılır. İkincisinde x kare artı altı x. Şimdi altıyı ikiye böldüm üç. O zaman üç olacak burası. Karesini aldığımda x kare artı altı x artı dokuz olur. Artı dokuzu eksi dokuz olarak çıkartıyoruz. X kare eksi dört x artı beş. Şu ilk iki terime odaklanıyoruz. X kare eksi dört x. Nedir? Eksi dördü ikiye böldüğümde eksi iki. Karesini aldım. X kare eksi dört x artı dört geliyor. E beş vardı burada. O zaman artı bir diye ekleyebilirsiniz. Veya şöyle de yapabilirsiniz. Hani bunu x eksi ikinin karesi olarak yazdınız. dört de ekledim. O zaman dört çıkartacağım deyip gene burayı bir olacak şekilde aynı mantıkla bulabilirsiniz. Orada tamamlamanıza gerek de yok her zaman. Aklınızda olsun, x karenin katsayısı bir olduğunda tam kareyi tamamlamak için sabit terim x'in katsayısının yarısının karesi olmalıdır. ikiye böldüğümüzde orayı buluyorduk. Karesini aldığımda sabit terimi verecek. Mesela x kare artı altı x artı bir verilirse, bakın altıyı ikiye böldüm üç, karesi dokuz gibi yapıyoruz. Evet, bunların ışığında kazanım otuz üçü çözmeye çalışalım.